Şirk tüm işlediğimiz salih amelleri iptal eder. Kim olursan ol, ister alim ister cahil ol. Eğer hayatında şirk varsa, hayatında küfür varsa, alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet etmişsen, namaz da kılsan, oruç da tutsan, zekat da versen, hac yapsan, umre yapsan, hayatında zikir de olsa, milyonlarca salih amel işlesen de eğer hayatında büyük şirk varsa bu senin bütün amellerini iptal etmektedir. Nitekim Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala Kerim kitabında وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِتَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Eğer şayet onlar şirk koşmuş olsaydı muhakkak ki yaptıkları her şey boşa giderdi. Başka bir ayette Rabbimiz وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطُنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ey Muhammed, sana ve senden önceki tüm peygamberler, tüm peygamberin yolunun yolcularına eğer Allah'a ortak koşacak olursan tüm amellerin boşa gider. İşte kardeşler, kim büyük şirk işlemişse namazı, orucu, zekatı, ibadeti, ihlas, samimiyet, kalbimin temizliği gibi ne kadar iddia varsa bunların hepsini batıl kılar. Ama eğer küçük şirk varsa küçük şirk bütün amelleri iptal etmez. Sadece küçük şirk kendisine taalluk ettiği o ibadeti iptal eder. Bu açıdan şirkten mutlaka korunmak durumundayız kardeşler.